Önleri kapatıp arkaları açacaksın, tamam mı?
Erciyes yaz dediğiniz gibi dolu dolu geçti. Fakat bu dolu doluluğu aslında ikiye ayırmak lazım. Birincisi gerçekten sizlerin, kamuoyunun, vatandaşlarımızın gördüğü Erciyes'te yapılan faaliyetler. Bir diğeri ise kıştan çıkmanın verdiği tatlı bir yorgunlukla yeni sezona, yeni kışa hazırlanmanın faaliyetleri. Önce ikincisinden başlayayım. Biz sezonu kapattığımız andan itibaren özellikle mekanik tesislerimizi bakıma alıyoruz. Bu bakımlar hafif bakımlar ve ağır bakımlar olarak ikiye ayrılıyor. Ağır bakımlarda halat kısaltmalar, halat değiştirmeler, motorların bakımları, yani A'dan Z'ye civatasından tutun o halatın en ufak bir tel parçasına kadar her şeyin bakımını yapıyoruz ki bu Safe Tourism güvenli sertifikamızı devam ettirelim. Buraya gelen müşterilerimize güvenli bir kayak imkanı sağlayalım. O yüzden açıkçası bizim ekibimiz açısından Büyükşehir Belediyesi ve Erciyes açısından bakımlar dolayısıyla oldukça yoğun geçti. Şu anda bakımlarımız devam ediyor ama çok yakında bunu tamamlayacağız. Yani Erciyes yeni kış sezonuna, yeni kayak sezonuna hazırız diyebiliriz. İkincisi zaten kamuoyuna yansıdı biliyorsunuz. Yüksek İrtifa Kamp Merkezimiz artık tam anlamıyla faaliyete geçmeye başladı. Bu sene otuzun üzerinde futbol takımı ağırladık. E, yerli ve yabancı takımlar oldu. E, sevindirici olan şu ki yani üst profesyonel liglerden, Türkiye'den, Hollanda'dan takımların geldiği gibi özellikle gençlerden, e, işte Kuveyt'ten, İran'dan veya U on altı Dünya Şampiyonası düzenledik biliyorsunuz. Portekiz, e, Romanya, e, Türkiye e, buradaydı. E, onları ağırladık. E, hiçbir şikayet almadık. Yani o çok sevindirici. Herkes sahalarımızdan ve hizmetimizden memnun kaldı. E, o açıdan ben emeği geçenlere başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç olmak üzere Spor A Ş'mize ve Erciyes A Ş'mize teşekkür ediyorum. Yine yüzme takımları ağırladık. Ee, birçok sporcumuzu uluslararası yarışa e, burada e, hazırladık. E, bir ara Gençlik Spor e, Müdürlüğümüz şehirdeki havuzunu bakıma aldı. Öyle olunca Kayseri'deki bütün yüzme takımlarını neredeyse yine burada ağırladık. E, birkaç tane e, voleybol ve basketbol takımı ağırladık ama şu anda açıkçası onlardan biraz sayı azlığından dolayı e, henüz tam kapasiteye ulaşamadık. Onunla ilgili e, çalışmalarımız devam ediyor. Az önce e, buradan da bir müjde vermiş olayım ilk defa sizin aracılığınızla. E, az önce Handbol Federasyonu Başkanımızla görüştüm. İnşallah bu sene ilk defa e, Türkiye Şampiyonası mı olur, Avrupa Şampiyonası mı olur? Türkiye'de ilk defa kar handbolunu e, Erciyes'te yapacağız. E, o faaliyeti de kazandırmış olacağız. Bisiklet yarışlarımız, yol yarışlarımız, dağ bisikleti yarışlarımız, e, plaj voleybolumuz, e, Dolu dolu geçti Erciyes. Yine gurbetçilerimizden çok büyük e, ziyaretçilerimiz ilgi vardı. Yine şehir dışından gelenlerin, Kayseri'yi ziyaret edenlerin ilk duraklarından biri Erciyes oldu. E, o açıdan gerek esnafımız e, gerekse de şehrimiz bu işten oldukça e, mutlu oldu. E, biz geçen sene biliyorsunuz e, açıldığımızdan bu yanaki rekor kırdık. iki buçuk milyona yakın ziyaretçi geldi, yerli ve yabancı. E, fakat biz hep hedefimizi özellikle ülkemize döviz kazandırmak açısından daha çok yurt dışı pazarlara e, yöneltiyoruz. E, biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşından önce Rusya'dan ve Ukrayna'dan direkt charter seferleri vardı. E, bu savaşın çıkmasıyla beraber bunlar bitti. Ama yılmadık. Polonya'dan şu anda e, seferlerimiz devam ediyor. Direkt charter. E, Çek Cumhuriyeti'nden direkt seferlerimiz devam ediyor. Şu anda acentalar otelleri satıyorlar. Otellerde onlara yer ayrıldı. E, bu sene ilk defa yeni pazar arayışlarımızla e, beraber e, kuzey ülkelerinden, yani İsveç, Finlandiya, Norveç ve Danimarka'dan turist ağırlayacağız. Ziyaretçimizi ağırlayacağız. Şu anda o bölgenin en büyük e, acentası satışımızı yapıyor. İnternet sitesini hatta girip görebilirsiniz. E, satışların da iyi gittiğini belirttiler. Yani böyle hani soğuğun, kışın memleketinden böyle high class, biraz daha yüksek sınıftan e, turistler almak bizi çok sevindiriyor. İngiltere pazarından e, çok büyük ilgi var. Biliyorsunuz geçen sene İngiltere pazarına açılmaya başlamıştık. E, yine orada fuarlara katıldık. Sağ olsun genel müdürümüz e, bizi orada çok güzel, başarılı bir şekilde temsil etti. İngiltere'den geri dönüşler oluyor. Bu sene ben İngilizleri de ağırlayacağımıza inanıyorum. E, yine geçen haftalarda Almanya e, pazarıyla, yine acentalarla görüşmelerimiz oldu. E, bireysel olarak özellikle bu internetten satılan e, acentalar, sitelerde çok sayıda turist zaten ağırlıyoruz. Ama biz bunu işte direkt charter seferine e, dönüştürmek istiyoruz. O konuda da ciddi çalışmalarımız var. İnanın Erciyes böyle adım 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 e, dünyadaki en önemli kayak ve kış turizm merkezlerinden biri olacak.